Türkiye'nin en önemli tarım kenti Adana'dır. Ve aslında dünyanın en önemli tarım ovalarından bir tanesi Çukurova. Toplumun her kesimiyle ciddi bağ kurup onların eksiklerini görüp onların yapamadığı işleri yapma noktasında belediyenin rol alması lazım. Bu yeni uygulama Türkiye'de ilk Adana'da oluyor. Buradaki amaçlanan şey şu: erken uyarı. Bir çiftçi hangi gün yağmur yağacağını, kaç kilometre kare yağacağını önceden bilecek bu sayede. Burada bu uygulama gerçekten ben arkadaşları kutluyorum. Türkiye'de ilk bir uygulama olacaktır. Çiftçi Adana'da hangi yerde ne ekildiğini, ne kadar ekildiğini ve onun ücretini, dünya piyasasını, ihtiyacı görecek ve ona göre karar verecek. Yani ektiği muhtemelen bundan sonra tarlada kalmayacak. Ve erken uyarı sistemiyle de hani ben çok biliyordum küçükken, buzlanma olur, portakalların hepsi buz tutardı. Şimdi mesela ne zaman buzlanma olacak onu öğrenip ona tedbir alma şansını veriyoruz. Biz üreticinin yanındayız. Biz dünyayı doyuran sizlerin daha çok yanında olmak mecburiyetinde olduğumuzu da biliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde köylünün yine milletin efendisi olması noktasında üstümüze düşeni yapacağız. Adana'mıza ve bundan sonra bütün Türkiye bizi takip edeceği için, bu sistemi kullanacağı için Türkiye'de hayırlı olsun diyorum. Evet.